Kefen bile bulunmuyor. Ben Mus'âb bin Umeyr ile ilgili bir bölüm okudum. Bir dergide bölünmüş. Sonra o derginin bölümü kitap haline gelmiş. Mus'âb bin Umeyr, biliyorum o bilgileri ama bir daha gözden geçireyim dedim. Ekstra bir bilgi var mı yani? Benim bilgilerime bir bilgi katar mı? Mekke'nin en zenginlerinden Mus'âb bin Umeyr, sahabe-i kiramdan bir tanesi onun iman ettiğini babasına annesine haber veriyor. Annesi babası boykota başlıyor ve Uhud Savaşı'nda İbn Kamiya diye bir kafir Allah Resulüne çok benzediği için Mus'âb bin Umeyr'e saldırıyor. Mus'âb bin Umeyr'in ilk kılıcında sağ kolunu koparıyor Mus'âb bin Umeyr'in. Elhamdülillah Resulullah'ın sağ kolu kurtuldu diyor Mus'âb bin Umeyr. İkinci defa İbn Kamiya Allah Resulü'nün sol kolunu vurdum zannıyla Mus'âb bin Umeyr'in sol kolunu düşürüyordu. Adeta bir odun parçası gibi Mus'âb bin Umeyr'in her iki kolu da yere düşmüştü. Elhamdülillah Resulullah'ın sol kolu kurtuldu diyordu. İbn Kamiya üçüncü darbeyi de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başına vuruyorum diyerek Allah Resulü'nün başına bir darbe vurur gibi Mus'âb bin Umeyr'in başına darbeyi vurmuştu. Elhamdülillah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin başı kurtuldu diyordu. Akşama yakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, Mus'âb kollarını kaybetti. Başına da bir darbe aldı ancak yüzünü kaçırıyordu. Allah Resulüne sordular. Ey Allah'ın Resulü, Mus'âb bin Umeyr niçin yüzünü sakladı? Allah Resulü şöyle diyordu. Mus'âb bin Umeyr Resulullah'ı korumak için kolunu kanadını kaybetti. Başına da bir darbe inmişti. Ben yaşarken bu gözler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme saldırıyı görürken ve sancaktarı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin, Allah Resulü'nün sancağı yere düşerken, yani ben nasıl buna tahammül ederim? Sancak yere düşmesin diye apuç deriz. İki ayağının arasına alıyor ve yüzünü saklıyordu. Ey Allah'ın Resulü dediler. Mus'âb bin Umeyr'in